Değerli WOLLEX kullanıcılarımız, W yüz on bir A akülü tekerlekli sandalyenin kullanımına yönelik bilgilendirmeleri bir video yardımı ile anlatacağız. W yüz on bir A akülü tekerlekli sandalye bir koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde W yüz on bir A akülü tekerlekli sandalye, akü, ayak palet takımı, şarj cihazı ve oturma minderi çıkmaktadır. Tekerlekli sandalyenin kurulumuna başlarken ilk olarak sırt kısmını açıyoruz ve oturma kısmının sağ ve sol tarafından aşağı doğru bastırıyoruz. Joystick'i yuvasına takıp sabitleme vidasını sıkıyoruz. Joystick bağlantı kablosunu kontrol ediniz, takılı değil ise yerine takınız. Akü kutusunu cihaz arkasında bulunan bölüme yerleştiriniz. Akü bağlantı kablosunu güç dağıtıcısının power yazan kısmına takınız. Sağ ve sol motor kablolarının yerlerine oturduğundan emin olunuz. Cırt bantlar birbirine denk gelecek şekilde oturma minderini yerine oturtunuz. Ayak paletini yerine takarken bağlantı yuvasına denk gelecek şekilde yerleştirip içeri doğru çevirdiğinizde kilitleme tırnakları yerine oturacaktır. Ayak paletinin altında bulunan vidayı gevşeterek kullanıcıya uygun ölçüde boy ayarı yapabilirsiniz. İşlem bittikten sonra vidayı sıkınız. Baldır destek bandını aşağı doğru kaymaması için yerine takınız. Ayak paletlerini çıkarmak için kilitleme mandalına basıp dışa doğru çevirerek yukarı doğru çıkartabilirsiniz. Kol dayama yerlerini açmak için mandala basıp geriye doğru kaldırabilirsiniz. Kol dayama yerlerini yerine oturttuğunuzda kilitlenecektir. Kolçak altında bulunan vidayı gevşeterek kol yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Sabitlemek için vidayı sıkınız. Denge tekerleklerini sökerken pimini çıkartıp kendinize doğru çekmeniz yeterlidir. Takarken de yuvasına oturtup pimi yerine takarak sabitleyebilirsiniz. Emniyet kemerini kullanıcı boyuna göre ayarlayıp mandala basarak açabilirsiniz. Arka teker üzerinde bulunan manuel freni yukarı doğru çekerek kilitleyebilirsiniz. Aşağı doğru bastırarak açabilirsiniz. Sırt kısmını katlamak için kilitleme pimini çekerek aşağı doğru katlayabilirsiniz. Sabitlemek için de yukarı doğru kaldırdığınızda kilitlenecektir. Sırt kısmında bulunan cep içerisinde kullanma kılavuzu ve anahtar takımı çıkmaktadır. Koltuk açısını ön teker maşasında bulunan vida deliklerinden ayarlayabilirsiniz. Manuel kullanımlar için motor frenlerini pasif duruma getiriniz. Motor frenleri pasif durumda olduğunda arka tekerlekler dönecektir. Tekerlekli sandalyeyi joystick ile kullanmadan önce motor frenlerini aktif duruma getiriniz. Motor frenlerini aktif duruma aldığınızda arka tekerlekler dönmeyecektir.
Açma kapama düğmesine basarak cihazı açabilirsiniz. Üst kısımda şarj göstergesi bulunmaktadır. üç adet kırmızı led şarjının bitmekte olduğunu, dört adet sarı led yarım şarj kaldığını, üç adet yeşil led ise şarjın dolu olduğunu göstermektedir. Alt kısımda hız ayar düğmeleri ve beş adet hız göstergesi bulunmaktadır. Arttırma ve azaltma düğmelerine basarak hızını ayarlayabilirsiniz. Orta kısımda sesli ikaz düğmesi bulunmaktadır. İvme kolunu kullanarak tekerlekli sandalyenizi ileri geri sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Joystick'i kullanıcı boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz de kullanıcının tercihine göre sol tarafa takabilirsiniz. Kutu içerisinden çıkan şarj cihazının metal uçlu olan soketini pimler denk gelecek şekilde joystick'in alt kısmında bulunan şarj giriş yuvasına takabilirsiniz. Power kablosunu şarj cihaz üzerinde bulunan yuvaya oturttuktan sonra diğer ucundaki fişi elektrik prizine takınız. Şarj cihazı üzerinde bulunan açma kapama anahtarını açık konuma getiriniz. Anahtarı açık konuma getirdiğinizde şarj cihazı üzerindeki kırmızı ve sarı ışıklar yanacaktır. Kırmızı ışık şarj cihazının çalıştığını gösterir. Sarı ışık akünün şarj olduğunu gösterir. Aküler dolduğunda ise sarı ışık yeşile dönecektir. Yeşil ışık yandığında şarj cihazını akülü sandalyeden çıkartabilirsiniz. Joystick'e enerji gelmiyorsa ilk önce akü bağlantılarını kontrol ediniz. Daha sonrasında akü kutusu üzerinde bulunan termik sigortanın üzerine iki saniye basılı tutunuz. Aküleri yerinden çıkarmadan önce akü bağlantı kablosunu güç dağıtıcısından çıkarınız. Aküyü kutusu üstünde bulunan kollardan tutarak yukarı doğru çıkartabilirsiniz. Ayak basma yerlerini yukarı doğru kaldırınız. Oturma yerinin ön ve arka kısmından tutarak yukarı doğru çektiğinizde sandalye katlanacaktır. Arka kolları mandala basıp aşağı doğru katlayabilirsiniz. Katlanmış olan akülü tekerlekli sandalyeyi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. W yüz on bir A akülü tekerlekli sandalyenizi sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederiz. Wollex'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.